Herkese merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Ee, arada çok doğru uyarılar alıyorum. Doğru uyarılar aldığım zaman e, şey yapıyorum. Dikkat ediyorum. Ekran <laughs> şeye bakıyorum. Kendime bakıyorum. Kameraya bakmıyorum. Kameraya bakmaya çalışacağım daha fazla. Yalnız bu saçtan dolayı gözüm kayıyor. Oradaki kim? <laughs> Alışamadım. Ee, bazı ışıklarda saçımdan nefret ediyorum. Floresan ışıkta, banyoda öyle bizim. Çok iğrenç bir kırmızı gözüküyor. Kendimden nefret ediyorum. Bu ışıktaki rengine bayıldım. Sürekli burada mı otursam ne yapsam? Böyle bir şey yeni boyattım işte, bir evvelki videolarda görmüşsünüzdür. Bir değişiklik. Bir değişiklik. Öyle. Bu video ne videosu olsun? Ee, şu alışveriş videomu bitireyim. Dediğim gibi bölümlere ayırmaya çalışıyorum bundan sonra. Çok çok uzun videolar olmaması açısından. İki parça kıyafet, bir parça ayakkabı var. Bir iki aksesuar var. Bir de e, şey var. Gratis'ten gelmiş olan bir set var. Onu göstereceğim. E, gerisi evet benim aldıklarım. Hemen gratisle başlayayım. Ben bunu hiç gratislerde görmemiştim. Başka kokuları var mı diye gidip bakacağım. Body Fantasy Signature Paris isimli body'miz. Çok hoşuma gitti bunun kokusu. Güzel bir kokusu var. Tanıdık da bir koku benim için. Victoria's Secret'ten aldığım parfümün kokusuna çok benzettim. Şimdi bağdaştırdım. Güzel bir vücut spreyi. Bunu keyifle kullanacağım. Gosh'un yeni mat rujları çıkmış. Şahane bir renk. Dudağımdakine de benziyor sanki. Böyle mürdümümsü. E, dudağımdaki başka bir ruj. E, Nars'ın Audacious rujlarından Live. Hafif sürülmüş hali. E, bu sıfır sıfır sekiz Matte Plum. Bunu merak ediyorum. Bunu keyifle kullanacağım. Diğer gelmiş olan iki ürün de e, çekiliş videoma gidecek. Ki fırsatım olursa bugün çekmeyi planlıyorum. Güzel üst üste çekiliş videoları çekeceğim. Çünkü bu bende olan ürünlerin aynıları, benzerleri şeklinde elimde birikmiş çok ürün var. Onları paylaşmaktan yanayım. Bende durmasının bir manası yok. Biri bu Fast Dry ojelerden. Ee, bunu kullandım ben daha evvel. Ee, yani var aynısı bende. Biri de bunun da bu iki tane bunlar. Biri Kaliforniya, biri Hawaii. İkisi de var bende. Kullanıyorum. Şöyle göstereyim. Çok da memnunum bu paletlerden. Minnak paletler. Şöyle e, özellikle tatile giderken en çok Hawaii olanı kullanmışım ben. Yana almalık şahane paletler. Çok da sevimliler ayrıca. Bunları çekilişime ayıracağım. Bunları aradan çıkardığıma göre hemen alışverişlerle de devam edebilirim. Ojelerimi azalttım ben. Böyle esasında ilk ojeleri azaltmaya başladığımda üç çekmeceydi. Nasıl o hale geldi hiç bilmiyorum. Azalta azalta bir buçuk çekmeceye indirdim.
Daha da azaltacağım derken. Bu arada favori ojelerimi buldum. Yani o Flormar'ın o yedi günlük ojelerine bayılıyorum. İnşallah daha çok rengi çıkar. Fakat Golden Rose'a uğramıştık. Şunları gördüm. Golden Rose'un yeni ojeleri diye. Şu şişelerine tav oldum. Ben böyle kare şişelere bayılıyorum. Bir de renklerine tav oldum tabii ki. Şöyle göstereyim. Bunlar yeni herhalde. Koyu gri olan altmış numara. Bejimsi gri olan elli sekiz numara. Rose Gold bronzumsu renk altmış iki numara. Çikolata kahvesi altmış yedi numara. Tiplerine ve renklerine vurulup aldım fakat oje yapılarını sevmedim. Zor sürüldüler, zor kurudular. Ee, özellikle şu Rose Gold bronz gibi olan çok çizgi çizgi oldu. Bilmiyorum, çok sevmedim bu ojeleri. Belki de o e, Flormar'ın yedi gün ojelerine çok alıştığım için bunları ondan mı sevmedim emin değilim. E, ama şöyle deneyeceğim. Bunları Flormar'ın ojesindeki top coat'la bir deneyeceğim. Öyle bir fark yarattığını düşünüyorum. Çünkü bu elimdeki ojeler de kurumadı. Ee, onların da üstüne o top coat'u sürdüm. Çok memnun kaldım. Olay top coat'lu olabilir. Onları ikisini beraber deneyeceğim. Bir tane e, Bepanthol <laughs> dudak bakım kremi aldım. Dudaklarım çok kötü durumda. Hemen kullanmaya başladım. Şöyle e, dudak bakım kremi çıkarmış. Eskiden yoktu diye biliyorum ben. Onun için göstermek istedim. Faydalı olabilir bilmeyenlere diye. Eczaneden aldım bunu. Fiyatı yazıyor mu acaba? Hmm, fiyatı yazmıyor. Ee, hani normal bir lip balm'dan belki daha faydalı olur diye bunu kullanmaya başladım. Bir iki kere kullandım. Memnunum da. İki tane aksesuarım var ki bu bluzumla da çok yakışırmış. Püskül küpeler çok meşhur. Meşhur doğru bir kelime değil. Moda şu sıralarda. Şöyle e, Voi Voi Rumeli Caddesi'nde Instagram hesapları da var. Instagram'dan satışları yok da oradan modelleri görebilirsiniz. Belki başka yerde de mağazaları vardır. Bu küpeler ya on iki, on iki buçuk liraydı, evet. Bir de şöyle kocaman siyah bir yüzük aldım. Bayıldım ona. Bu yedi buçuk liraydı. E, Rumeli Caddesi'nde Voi Voi. Güzel şeyler var fakat ilk çıktığında fiyatları çok uygundu. E, şu anda bayağı bir kazıklaşmış durumda. Bunlar yine uygun da bazı şeyler fiyatları uçurmuşlar. Rumeli Caddesi'ndeki Hemis mağazasından iki parça ürün aldım. Daha doğrusu dört parça aldım. Çünkü orada dört al üç öde gibi bir kampanya var. Diğer aldığım iki parça anneme e, yılbaşı hediyesi kategorisinden onun sevdiği tarz penyeler vardı. Onlardan aldım. Onlar on beş lira civarındaydı. Bu otuz lira aldığım en pahalı ürün bu. Şöyle bir panço. Ben çok üşüyen bir insan olduğum için bunları iş yerinde bulunduruyorum. Böyle, çünkü bunlar palto içine falan zor giyiliyor ama orada üstüme alıyorum. Ne denir? Şöyle Desenli işte. Bildiğiniz düz kocaman bir panço. Siyah gri hoşuma gitti. Bir diğeri de bu da on dört, on dört lira, evet. Şöyle bir sweatshirt. İsterseniz evde eşofman üstü gibi giyebilirsiniz. Kot üstüne dışarıda giyebilirsiniz. Şöyle lacivert üstü hafif böyle yaldızlı yerleri falan var. Detroit City falan yazıyor. Abuk bir şey yazıyor mu bakmadım. Yazmıyormuş. Gayet giyilebilir. on beş liraya uygun fiyatlı, kocaman, ince ve yumuşacık. En güzel tarafı o. Ee, bu sweatshirtlerin çok kalınlarından çok hoşlanmıyorum. Boğulacak gibi olabiliyorum. Ah, son bir ürünüm daha kaldı. Ondan sonra bitiyor. Son olarak Deichmann'dan bu botları aldım. Böyle bir şey almak aklımda yoktu. E, topuklu giyemiyorum ben. Bu birçoğunuz için düze yakın bir topuk. Topuklu değil. Ama yine de bir süre sonra rahatsızlık oluşturuyor. Bunlar çok rahat çıktı. Bütün gün dün ayağımdaydı. Eve gelirken artık ayaklarım biraz yorulmuştu ama giyemeyeceğim kadar ya da beni ağlatacak kadar falan değil. Gayet rahattı. Üstelik üç beş giyimde daha çok da alışacağına inanıyorum. Kalitesi oldukça güzel. Ben bu tarz, bunun biraz daha yükseklerini galiba şeyde gördüm. H and M'de benzerleri vardı. Daha doğrusu bu tarzdan her yerde var. Kalın topuk olduğu için daha rahat. Onlar hem fiyatları yüksekti. Bunlar indirimde kırk dört doksan beşe inmişti. Şaka gibi kırk beş liraya bot ve dikişleri mikişleri oldukça güzel. Hiç basit durmuyor. Hatta dün ayağımdaydı. Ee, dün biliyorsunuz Gamze, Gamze Ekşi, biliyorsunuz dediğim vlogu yüklemiş olduğumu düşünerek bildiğinizi umuyorum. İşte Gamzecimle ve Ebru'cumla beraberdik. Gamze falan da çok beğendi. Yani tavsiye ederim. İçi yumuşak, oldukça rahat. E, Deichmann'a bir bakın. kırk beş lira, hatta otuz beş liraya falan bile botlar vardı. Tavsiye ederim. Bütün aldıklarım bu kadar. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Başka bir videoda görüşmek üzere. Beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.